İsmail, verilen adres burası. Bu sokakta olmaz. Eyvah, eyvah. Hey, Bahri bu mu be? Kedi gibi çöpleri karıştırıyor. Ah garibim benim. Ah, ah, ah. Ay açlıktan ölecek adam. Yemin ederim çok acıdım. Alıp götürelim yerde önce çorba morba içirelim. Bak karnı aç galiba.
Ee, ustam benim fikrimi soracak olursan önce konuş, ondan sonra çorbasını ısmarlayalım.
Niye ya?
Niyesin var usta? Karnı tok olunca bu o enerjiyle kesin döver seni. Hazır güçten düşmüşken dile özrünü bitsin.
Yok be ya. Vallahi ben kaderime razıyım. Yıllardır adam benim yüzümden ne çekmiş baksana be ya. Ay içim parça parça oldu yemin ederim. İsmail sen önden git bir merhaba falan de. Ee, şimdi beni görünce yüreğine inmesin adamın be. Hadi bakalım.
Olur usta.
Hadi hadi.
Bahri Bey. Bahri Bey.
Ne Bahri'si ya? Bahri de kim?
Sen Bahri değil misin be ya?
Yok.
Oh iyi vallahi yani hiç değilse içim rahatladı. Tut bakalım şunu. Ay sen çok açsın galiba. Al bakalım. Başının gözünün sadakası olsun inşallah. Sana veriyorum onu. Güle güle harca. Vallahi bak hiç tanımadığın adam sayesinde para kazandın. Kısa günün kârı. Çukka. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Ver elini öpeceğim abi. Ver abi.
Yok yok elimi öpmedim İsmail, ben kötü oluyorum ya. İsmail paramı geri al Allah'ını seversen.
Ne oldu usta? Gel yaslan bana.
Vallahi yemin ediyorum çok vicdan azabı gibi içime koydu. Evlat alıcısı gibi içime oturdu. Ay o paracıkla paramı geri al İsmail.
Olur mu öyle şey usta? Yazıktır, günahtır. Bak nasıl sevindi gariban.
Bana ne be ya, ben mi bakacağım ona? Kaderim. Ver bakalım, ver parayı geri alıyorum. Kader utansın be ya. Felek sürünürse sürünsün, bana ne be?
Ya ne pis bir adam çıktın sen ya. Sen ne pis bir adam çıktın ya.
Vazgeçtim vermekten. Allah Allah. Haline bak önce sen ona acı. Sanki ben buna bakmak zorundayım be ya. İsmail.
Hı.
Ev bu galiba oğlum. Ama bu ev olamaz be ya. Acaba arkasında falan bir barakacık mı var? Sen git bir bak bakalım.
Usta belki Bahri burada çalışıyordur. Gidip bir sormak lazım.
Doğru, iyi akıl ettin. Acıyıp yanlarına almış olabilirler. Gel bir soralım bakalım. Da burası. Bakalım inşallah ters bir numara olmaz. Ah Bahri, canım dostum benim. Yıllar sonra seni böyle toz toprak içinde mi bulacaktım? Çok özür diliyorum kardeşim. Benim yüzümden ne hallere düşmüşsün. El kapısında kuru ekmeğe muhtaç kalmışsın. Binlerce kere özür diliyorum senden be.
Cuma?
Saplayacaksan dayım.
Yıllarca seni aradım ama bulamadım. Canım arkadaşım benim. Gel, buyurun buyurun içeri. Gelin.
İsmail gel.
Gel, gel içeri. Buyurun.
İsmail. Hayrola be ya, sen bana kızgın değil misin bakalım?
Ne kızgın olması. Aksine sana bir teşekkür borcum var benim.
Vay, açlıktan, sefillikten sen beynini yemişsin iyice be. Ay, niye teşekkür edeceğim bana acaba? Bak üzerine girecek hiçbir şeyin yok. Senin beni dövmen gerekirken neden teşekkür edeceksin?
<laughs> İlahi Cuma, bu benim bahçe kıyafetim. E, çiçeklerle uğraşmak stresimi alıyor.
Vah, vah, vah İsmail görüyorsun değil mi? Rabbim, yüreğim paramparça oldu İsmail be ya. Duyuyorsun değil mi? Adam benim yüzümden hem çulsuz kaldı hem delirdi be ya.
Cuma, bana sattığın haritayla zengin oldum ben. Defineyi buldum, malı götürdüm oğlum.
Tabii tabii götürmüşsün sen. Malı iyice gitmiş senin mal.
Ustam bana pek delirmiş gibi gelmedi ama.
Bahricim, vallahi bana kalırsa senin ayağın dünyan bayağı bir zenginleşmiş. Ya kusura bakma hep benim yüzümden oldu. Kafan atlamış senin vallahi. Neyse be ya. Ya vereyim şu parayı da kendine bir, bir şeyler al. Üstünü başını düzelt, karnını doyur. Al bakalım, hadi bakalım.
Yo, öyle hemen bırakmam. Gelin, beraber bir şeyler içelim. Gökçe,
Buyurun Bahri Bey.
misafirlerimi konuk odasına al lütfen.
Tabii efendim.
Siz rahatınıza bakın. Ben üstümü değiştirip hemen geliyorum.
Buyurun efendim bu taraftan.
Vay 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 arkadaş. İsmail görüyorsun değil mi? Hazineyi harbiden bulmuş adam be ya. Köşeyi dönmüş, zengin olmuş. <laughs> Allah'ım niye benim yüzüme hiç bakmıyorsun? Bana sahte o harita diye verdim gittim ama gerçek orada bu harita. Gerçekten ben şimdi kulaklarıma inanamıyorum ya. Define çıktı mı yani?
Tabii ki. E, bu kadar malı mülkü başka türlü ben nasıl yapabilirdim yoksa? Ne oldu şimdi? Neden ağlıyorsun?
Mutluluktan be ya. Mutluluktan ağlıyorum yani. Çok sevdiğim dostum böyle köşeyi dönmüş, zengin olmuş. Hem de benim verdiğim haritayla yani. Ben ağlamayayım da kimler ağlasın benim ya.
Ah, sen ne iyi bir arkadaşsın. Eski dostlar böyle oluyorlar işte. Ama paralama kendini bu kadar. Dur ben sana bir bardak su getireyim en iyisi.
Getir bari getir. Vallahi içim yanıyor. Kor alevler içindeyim ben. Ah, ah ne kara talihim varmış İsmail be ya. Ben böyle bir acı hiç yaşamadım, hiç hissetmedim. Allah kimseye yaşatmasın, göstermesin böyle bir acı be.
Hayırlısı neyse o olmuş usta. Para seni kesin bozardı. İyi ki Bahri Bey almış haritayı.
Lan gebertirim seni ha. Bak bütün sinirimi senden çıkarırım İsmail. Şu anda sinirden her yerim tir tir titriyor. Böyle langır langırım yani.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ah İsmail ha, benim kısmetimle alınan bu saray yavrusu gibi evde öyle <laughs> yayıp oturmak varken öyle öküzün trene baktığı gibi mal mal bakıyoruz be ya. Ah ah benim parayla olan bu kara sevdam bitmeyecek mi be ya? Hiç kavuşamayacak mıyız biz bu parayla?
Ne demişler usta? Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Umudunu yitirme.
Ulan çalışarak olsaydı senin olurdu lan. Solu olsan Elif gömüyü bulmuş, hem de benim haritamla. Ulan ah, ah.
Ne yapıyorsun usta?
Bağrıma taş basıyorum oğlum.
Ee, yok senin yanlışın var. Ee, sen beni o senle karıştırıyorsun. Taş kafa o.
Doğru be ya, seninki sünger gibi. Ay İsmail. Yemin ederim böğrüme böyle bir fil oturdu kalkmıyor. Böyle kocaman. Oy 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 pirzolalara bak. Yemin ederim ben son üç senedir pirzolayı pişmiş ilk defa görüyorum be ya. Ay sen nasıl böyle lüks içinde yaşayabiliyorsun Bahar'cığım? Allah. Ben üç günde bir ancak yemek yiyebiliyorum. O da eş dost getirirse be ya.
Abartma istersen usta.
Niye abartmayayım İsmail? O kadar kötü durumdayım yani. Yemin ederim yediğim simidin susamları dökülüyor ya. Onları topluyorum topluyorum. Bir avuç olunca öyle yalayıp yutuyorum.
Hay Allah, durumun gerçekten o kadar kötü mü senin?
Kötü benim yanımda iyi sayılır bari. Vallahi çok kötü durumdayım maddi manevi olarak yani. Neyse artık o kazandığım paranın ıı, yarısı benimdir. Çünkü yani benim de hakkım var, yoksa evini başına yıkarım vallahi.
Ne yapıyorsun sen usta? Hani sahte harita sattın diye özür dilemeye gelmiştin. Hani bak ne güzel haritada gerçekmiş. Acık sevinsene.
La İsmail gebertirim bak oğlum seni, tamam mı? Niye aramızda konuştuğumuz şeyleri burada böyle deklare ediyorsun ortalık yerde? Hain çırak.
Cuma, sen bu serveti gerçekten sahte defineden kazandığımı mı sanıyorsun?
Ha Bahri Bey, Bahri Bey, görünen köy kılavuz istemez. Bu kadar malı mülkü nasıl yaptın bakalım acaba sen? Tabii ki onda hem de kendi ağzınla söyledin.
O sahte haritaya bütün paramı verdim ben. Ama karşılığında çok büyük bir ders aldım. Sayende arkadaşlarıma güvenemeyeceğimi öğrendim. Yıllar yılı gece gündüz demeden dişimle tırnağımla kazıyarak çalıştım. Alnımın teriyle geldim ben bugünlere, alnımın teriyle. Senin yıllar sonra karşıma çıkıp ne diyeceğini merak ettiğim için defineyi buldum dedim ben sana.
O, o öyle ya da böyle be ya. Bir şekilde sen bu parayı kazanmışsın. Benim de katkılarım var. O yüzden paranın yarısı benim, borçlusun bana. Öde bakalım param, param ver, paramı öde benim, paramı ver be ya.
Haklısın. Sana borcum var. Haklısın. Ama dayak borcum var.
Dayak! İsmail kaç! Kaç İsmail!
Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.